Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Şubat ayındaki araba fiyatlarının genel bir değerlendirmesi hakkında olacak. Sizlere çok güzel bir karşılaştırma örneği sunmayı planlıyorum. Bildiğiniz üzere dolar fiyatları düştü arkadaşlar. Onunla alakalı güzel bir karşılaştırmayı sizlerle sunacağım. Önümüzdeki zamanlarda araba fiyatları hakkında ne bekleniyor, neler olabilir, bunun hakkında konuşacağız. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Bana destek olmak için de kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hazırsanız videomuza geçelim. Bildiğiniz üzere dolar fiyatları yükselmişti. Bundan dolayı euro fiyatları da haliyle yükseldi. Araç fiyatlarını da bu etkiledi. Sıfır araç fiyatlarını sürekli zam yaptılar. Zaten yazın pandemi vesaire, araç azlığı, fabrikalar %50 çalışıyor vesaire diye diye araç fiyatlarını zaten fahiş fiyatlara çekmişlerdi. Yine üstüne dolar kuru, euro kuru, dövizlerin artmasıyla daha da arttı. Bildiğiniz üzere arkadaşlar şu anki dolar kuru 6.97 civarında. Yani bu ne demek oluyor? Euro kurunu da söyleyeyim. Onu geçmeyelim arkadaşlar. O da 8.46 civarında şu anda. Bu ne demek oluyor? Bu geçen sene yazın Temmuz, Ağustos ayındaki dolar euro kuruyla aynı demek. Yani Ağustos ayındaki dolar euro kuruna baktığımızda 8.46'lık bir euro, 6.96'lık da bir dolar kuru görüyoruz. O zamanki araç fiyatları peki nasıldı? Bir onlara bakalım mı? Hazırsanız bir onlara bir bakalım. Ondan sonra değerlendirmemize devam edelim. O zaman bakalım geçen sene Ağustos ayındaki araba fiyatlarıyla şu anki aynı model araba fiyatları arasındaki farka. Ağustos ayında Hyundai 1.0 5 ileri i10 manuel şanzıman seçeneğiyle şu anki fiyatı 143.868 lira. Bu bir de arkadaşlar kampanyalı fiyatı diye söyleniyor. Geçen sene Ağustos ayında bu aracın fiyatı 126.750 liraymış. Farkındaysanız şu anda kurlar aynı. Bu ne demek oluyor? Araç fiyatlarında hadi olsa olsa 3-5 bin lira oynasın. Enflasyondu vesaireydi. O çok önemli değil. Bu kadar bir farkla şu anda olması gerekiyordu. Yani 127 bin lira 130 olsun maksimum. Olmaz da öyle şu anda bir düşünelim. Bakalım Dacia'ya geçelim bu sefer. Dacia'da da Duster 1.0 TC 100 beygirlik aracı. Şu anki fiyatı 176 bin lira. Kampanya ile 170 bin liraya düşüyor. Yani minimum 170 bin liralık bir fiyatı var. Peki bu araç Ağustos ayında ne kadardı? 145.100 liraydı. Arada gördüğünüz gibi 25 bin liralık bir fark var kampanyada haliyle. Ama döviz kuru şu anda eşitlendi. Bakalım Mart ayındaki fiyatlar ne olacak? Yani bu fiyatlara iner mi?
Tabii biraz tuhaf geliyor insana. 25-30 bin lira bir anda düşmezler. Ama dolarla döviz kuru aynı. Aynı olması gerekmiyor mu sizce sıfır araba fiyatlarının baktığınız zaman? Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Onları da yorum kısmından yazarsanız arkadaşlar oradan konuşabiliriz. Gelelim bir diğer markamıza. Şimdi ise gelelim arkadaşlar Stepway tarafına. Stepway Turbolu 90 beygirlik Easy R paketi 2020 Ağustos ayında 127.100 liradan satıştaydı. Şu anki Şubat ayındaki satış fiyatı ise 159.050 lira. Arada 32-33 bin liralık civarında bir fark var diyebilirim. Bu büyük bir fark yani arkadaşlar. Dolar ve euro kuru şu an aynı ama gördüğünüz gibi fiyat farkı gayet büyük. 20 bin lira 30 bin lira az paralar değil. 20 bin 30 bin ucuz olması tabii ki de herkes ister. Renault tarafına geçecek olursak 1.0 SC 72 beygirlik Clio 5'ten bahsediyorum. Onun Ağustos ayındaki fiyatı 121 bin liraydı. Şu anda 153.050 lira. Yine 32-33 bin liralık bir farkı gözler önüne seriyor. Toyota cephesinde ise Corolla 1.6 Vision 161.800 liraydı. Bildiğiniz üzere Toyota 1.6'lık motorlarını 1.5'e düşürdü. 1.5'lik yeni versiyonları ise 203.600 lira. Burada da yine 40.000 lira, 42.000 liralık bir fark var. Gördüğünüz gibi 1.2 Turbo Dream Multi Drive S Toyota Corolla Hatchback'ten bahsediyorum. O da 197.800 liraydı. Şu anda aynı paket, aynı araç 228.750 liradan satışa sunuluyor. Bunda da 30.000 liralık bir fark olduğunu görüyorsunuz. Yani arkadaşlar her markada 30.000 liraya yakın bir fark var. Yani şu anda dolar kuruyla euro kuru eşitlendi. Mart ayında fiyatların otomatikman düşmesini bekliyoruz. Açıkçası ben bekliyorum. Bildiğiniz üzere araç fiyatlarında kampanyalar yapılıyordu. Bu kampanyalar zaten devam edecek. Sonuçta şu anda piyasa durgun. Yani ikinci el piyasası çok durgun. Sıfır araçlara bu sefer talep var. Sıfır almak istiyor insanlar hali hazırda. Gidip 150 bin lira ikinci ele vereceğimi diyor. 30-40 bin lira daha koyarım, 50 bin lira daha koyarım diyor. Sıfırını alırım diyor. Haklılar bu konuda. Citroen'e bakacak olursak da onda da 1.5 dizel C Elise 148.500 liradan satışa sunulurken Ağustos ayından bahsediyorum. Şu anda 197.500 liradan satışa sunuluyor. Gördüğünüz gibi dediğim gibi her markalarda 30-40 bin liraya yakınlık bir fark var. Yani Ağustos ayından bu yana sıfır araç fiyatları şu anki kampanyalı halleriyle bile 30-40 bin liralık bir fark göze çarpıyor. Dediğim gibi büyük bir fark arkadaşlar. Siz bu fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani şu fiyatlarda şu fiyatları gözlerinizin önüne seriyorum. Siz araba alır mısınız? Ya da Bu fiyatların düşmesi nasıl olur sizce? Yani ne bekliyorsunuz? Bunları yorum kısmından yazarsanız oradan konuşabiliriz. Merkez Bankası faiz kararını da açıkladı. Şu anda faiz sabit. Yani bu ne demek? Dolar kurunun biraz daha aşağıya düşmesi demek. Piyasalar bunu bekliyordu zaten ama takribi doların 6,5-6,80 seviyelerine gelmesi planlanıyor. Böyle bir durum olursa da yine dediğim gibi araç fiyatları daha da düşmesi gerekiyor. Bakalım markalar, üretici firmalar bu konuda nasıl ilerleyecekler? Açıkçası çok merak ediyorum. Dediğim gibi Mart, Nisan önümüzdeki 2-3 ay bu araba fiyatları için çok belirleyici olacak arkadaşlar. Bakalım yaza doğru fiyatlar ne olacak? Kur ne olacak? Kur çok etkiliyor biliyorsunuz. Talepler tabii ki de çok etkiliyor. İkinci elde talepler çok az. Sıfırda bildiğiniz gibi satışlar devam ediyor yani. Fiyatlar nasıl düşer? En hızlı düşüş ÖTV indirimiyle olur arkadaşlar. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Bir ÖTV indirimi gelirse sıfır araba fiyatları ve ikinci araba fiyatları anında düşer. Başka ne tür düşebilir? Tabii ki de talep azalırsa düşer. İkinci elde olduğu gibi talep yok. Satışlar durgun şu anda. Fiyatlar bir tık düştü. Tabii daha da düşmesi gerekiyor aslında. Hala çok pahalı. Sıfır fiyatlarında ise talepler şu anda devam ediyor. Bildiğiniz gibi Ocak ayı sıfır fiyatları satış oranı gayet yüksek. O yüzden sıfır fiyatları şu anda düşmüyor ama kampanyalar devam ediyor. Araç fiyatlarının hala pahalı olduğunu üzerine basa basa söylüyoruz. Fiyatların daha da düşmesi gerektiğini söylüyoruz. Dolar kuru dediğim gibi euro kuru düştü. Fiyatlar kesinlikle önümüzdeki Mart ayında düşmesi gerekiyor. Mantıksal, istatistiksel olarak Ağustos ayı ve şu zamanki fiyatları sizlere karşılaştırdım. Gördüğünüz gibi arada 30-40 bin liralık bir fark olduğu aşikar, açık ve net. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunları yorum kısmından yazarsanız oradan ayrıntılı bir şekilde konuşabiliriz. Bir de tabii ki pandemi biterse düşer ama şu anda pandeminin pek biteceği benzemiyor arkadaşlar. Şu an o ihtimal biraz zor gibi ama üretim hızlandı. Daha fazla araçlar üretilip şu anda bulunabiliyor. Bayilerde araçlar var. Önceki videolarımda izleyebilirsiniz. Direkt bayilerle görüştüm. Araçların olduğu bilgisini sizlere verebiliyorum. Şu anda bazı araçlar mevcut. Alım yapılıyor yani arkadaşlar. Öyle Nisan Mayıs ayındaki gibi aracımız yok, işte 1-2 ay sonra verelim gibi yok. Bazı araçlar tabii bunun için geçerli. Her araç için söylemiyorum. Ama araçlar bulunabilirliği şu anda daha fazla diyebilirim. Yani fiyatlar bu yönde ilerliyor. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda sıfır ve ikinci el araba fiyatlarının konumlarını değerlendirdik. Ağustos ayı 2020 Ağustos ayıyla şu anki fiyatlarını sizlere karşılaştırdım. Neden? Çünkü şu an kur seviyesi aynı. İki zamanda da kur Fiyatları şu anda aynı ve arada ne kadar fark olduğunu sizlere anlattım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sohbet havasında bir video olduğuna inanıyorum. Umarım keyifli olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekinize taş değmesin.